Evet arkadaşlar, 23 Şubat Artvin'de yoğun kar yağışı var şu an. Arabayla çıkmamız biraz sıkıntı. Ama Toyota Hilux hakkını veriyor. Arabayı otoparka bırakacağız. Birkaç gün sanırım otoparkta kalacak araç. Ama önce bir mazotumuzu alalım. Yine yapma yavrum.
Bege yemek yakışır, hele begim hele. Millet satır alışır, hele ağam hele. Millet satır alışır, hele ağam hele. Ecikim cicigim cicigim cicigim, kako piro kızı kızı, hele ağam hele.
Kız öğrenci eğleniyorlar.
Bayburt'un uzun yolunda yolunda.
Karlı bir Artvin. Gördüğünüz gibi pazar günü çok kar yağıyor. Karlı havada Artvin sokakları. Serbest var. Otoparka gireceğiz şimdi. Minibüs de yolcu iniyor ya. Evet, şimdi otoparka gireceğiz. Arkadaşlar arabayı park ettik. Sanırım 3-4 gün burada kalacak. Toyota Hilux. Evet.
Belediye yolları açmak için uğraşıyor gördüğünüz gibi. Artvin Çarşı böyle. Belediye yolları aça aça gidiyor. Gördüğünüz gibi. Gidelim. Böyle. Artvin. Gördüğünüz gibi. Şimdi eve doğru geçiyorum artık.